Bayburt'ta 24 saatte unutulmaz bir yolculuk. Doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle dikkat çeken Bayburt, kısa sürede bile keşfedilebilecek bir şehir. 24 saatte bu şehri keşfetmek için size bir rota hazırladık. Sabah, tarihin izinde, Bayburt Kalesi, şehrin panoramik manzarasını sunan Bayburt Kalesi, tarihi dokusuyla sizi büyüleyecek. Aydıntepe Yeraltı Şehri, binlerce yıllık geçmişi olan bu yeraltı şehri, gizemli atmosferiyle sizi farklı bir dünyaya taşıyacak. Öğle, doğayla buluşma, Çoruh Nehri, Türkiye'nin en önemli nehirlerinden biri olan Çoruh Nehri, rafting yapmak isteyenler için ideal. Nehrin kıyısında yürüyüş yaparak doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Sırakayalar Şelalesi, şelalenin serin suları ve çevresindeki yeşillik sizi dinlendirecek. Öğleden sonra, kültürel dokunuşlar, Baksı Müzesi, çağdaş sanat eserlerine ev sahipliği yapan Baksı Müzesi, sanatseverler için kaçırılmayacak bir durak. Dede Korkut Türbesi, Türk kültürünün önemli şahsiyetlerinden biri olan Dede Korkut'un türbesini ziyaret edebilirsiniz. Akşam, yerel lezzetler, Bayburt Mutfağı, Bayburt mutfağının zengin lezzetlerini tatmak için yerel restoranları tercih edebilirsiniz. Özellikle keşkek ve börek çeşitleri oldukça meşhur. Gece, huzurlu bir dinlenme, Bayburt Otelleri, Bayburt'ta farklı bütçelere uygun konaklama seçenekleri bulunuyor. Şehir merkezinde veya doğa ile iç içe konaklayabileceğiniz oteller arasından seçim yapabilirsiniz. Ek öneriler: Helva Köyü Buz Mağarası. Doğal bir buz mağarası olan Helva Köyü Buz Mağarası, yaz aylarında serinlemek için ideal. Korgun Köprüsü. Tarihi bir köprü olan Korgun Köprüsü, hem tarihi hem de mimari açıdan önemli bir yapı. Çımağal Mağarası. Doğal oluşumlarıyla dikkat çeken Çımağal Mağarası, keşfedilmeyi bekliyor. Dikkat! Bu plan sadece bir öneridir. Kendi ilgi alanlarınıza ve zamanınıza göre bu planı değiştirebilirsiniz. Bayburt'ta gezilecek yerler hakkında daha fazla bilgi almak için internette arama yapabilir veya yerel turizm ofislerinden yardım alabilirsiniz. Not: Bayburt'a seyahat etmeden önce güncel bilgileri kontrol etmeyi unutmayın. İsterseniz bu planı daha da geliştirebilirim. Örneğin, belirli bir konuya odaklanabilir veya farklı ilgi alanlarına uygun aktiviteler önerebilirim. Örneğin, tarihe meraklıysanız, Bayburt'un tarihi yerleşim yerleri, antik kalıntılar ve müzeler hakkında daha detaylı bilgi verebilirim. Doğayı seviyorsanız, şehir çevresindeki doğal güzellikler, yürüyüş parkurları ve piknik alanları hakkında bilgi verebilirim. Gastronomiye meraklıysanız, Bayburt'un yöresel lezzetleri, yemek kültürü ve meyhane önerileri sunabilirim. Lütfen isteğiniz doğrultusunda bana bilgi verin.